Herkese selam dostlarım. Yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda sizlere kimsenin anlatmadığı özel bir bilgiyi vereceğim. Bilenler olabilir ama çoğu kardeşim bilmiyor ve bunu da sizlere detaylı olarak anlatacağım. Merak etmeyin. Ee, birçok coin'de diyorsunuz ki abi ben alır almaz birden yükseldi, ben alır almaz birden düştü, ne oluyor falan filan diye sorular geliyor. Onu detaylı olarak anlatacağım. Şimdi kaldıraç ekranındayım. Bu kaldıraç ekranında arkadaşlar birazdan bir fonlama gerçekleşecek. Bu fonlamadan sonra e, bir sert düşüş ya da sert çıkışı göreceğiz. Onu size detaylı olarak anlatacağım. E, birazdan şöyle söyleyeyim, bir buçuk dakika sonra bu fonlama gerçekleşecek. Burada gördüğünüz gibi yazıyor. Şimdi detaylı anlatacağım, merak etmeyin. Bakın sadece size şunu aktarmak istiyorum. Bu benim Instagram hesabım. Bitcoin Dünyamız alt tire mavi tikli hesabım. Arkadaşlar burada çok güzel paralar kazanıyoruz. Benimle birlikte ücretsiz, bakın altını çiziyorum, ücretsiz olarak para kazanmak isteyen kardeşlerim varsa Bitcoin Dünyamız alt tire yazarak Instagram'dan beni bulun, takip edin. Resmimin olduğu yere tıklayın. İşlemlerimin tamamını ücretsiz, hiçbir şey ödemeden görebileceksiniz. Şimdi arkadaşlar fonlama olayına gelelim. Arkadaşlar Bera yeni listelendi. Şimdi yeni listelendiği için bu token'da sert hareketler oluyor. Şimdi sert hareketler olduğu için de bazı kardeşlerim içeride kalıyor. Şimdi neden sert şekilde içeride kalıyorsunuz onu anlatacağım. Arkadaşlar yeni tokenlarda eğer ki spot işlemle kaldıraç işlemi arasında bir fark varsa varsa bu fonlamadan sonra birbirine entegre ediliyor. Bakın şimdi yedi yetmiş sekiz değeri, hemen spot'a gelelim. Markete. Marketten spot'tan bakalım arkadaşlar Bera'nın değeri ne kadarmış. Bakın Bera şu anda yedi seksen bir. Gördüğünüz gibi burada da arkadaşlar şu anda yedi yetmiş yedi seviyesinde. Yani arasında bir ücret farkı var. Bu ücret farkı bu fonlamaya yansıyor. Fonlama çok yüksek arkadaşlar. Eksi bir nokta altmış üç. Bakın birazdan fonlama kendini sıfırladığında burada bir sert düşüşü ya da sert yükselişi göreceğiz. Hatta şöyle üç dakikalık mumu alayım. Sert yükselişi ya da sert düşüşü görebilirsiniz. Bakın şimdi bekliyoruz. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bakın arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi birden mum aşağı vurdu. altmış iki, altmış bir. Düşen mumu görüyor musunuz? Bakın. Net şekilde gösteriyorum size. Şimdi ben bu geri sayımı saymadan önce eğer ki long işleme girseydiniz, örnek veriyorum size, bin dolarlık long işleme girseydiniz en az, bakın en az minimum şu anda iki yüz dolar, üç yüz dolar zarara girmiştiniz. Ve hala da zararınız devam ediyordu. Bu neden kaynaklanıyor? Yine söylüyorum arkadaşlar. Spot fiyatla kaldıraç arasında bir e, fiyat farkı varsa buradaki fonlamayla bu sıfırlanıyor. Şöyle ki şimdi burası eksi bir altmış ya.
Buradaki yani fonlama ekside olduğu için burada ekside olanlar arkadaşlar, artıda olanlar ekside olanlara para ödüyor. Eğer artıda olsaydı ekside olanlar, yani short'ta olanlar longçulara, longçular da shortçulara ödüyor. Yani burası eksi olduğu için şu an long işlemde olanlar shortçulara para ödedi. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi buradaki tokenlarda eğer bir coin'de çok büyük hareketlilik varsa buradaki fonlamayı kesin olarak takip etmeniz lazım. Bakın bu bilgiyi size kimse vermez. Hala da gördüğünüz gibi bakın düşüş gerçekleşiyor. Yani yedi seksenlerden arkadaşlar yedi altmışın altına düştü ve hala oralarda seyrediyor. Şimdi her sert vuruşta arkadaşlar, her sert vuruşta bu fonlamanın etkisi. Fonlamayı lütfen takip edelim. İşlemler açtığınızda sert şekilde geride kalmamak için fonlamayı lütfen arkadaşlar dikkate alalım. Sevgili dostlarım, dediğim gibi bakın bu önemli bilgiyi size kimse vermez. Elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Bu izlediğiniz videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı lütfen rica ediyorum, unutmayın. Bakın ücretsiz olarak size çok değerli bir bilgi verdim. Videolarıma devam edeceğim. Sizlerden ricam, yine söylüyorum, takibi, beğenileri eksik etmeyelim. Ücretsiz işlemler için de Instagram hesabım Bitcoin Dünyamız alt tire, buradan bana ulaşabilir. Elimden geldiğince sorularınız olursa yanıtlarım. Sizler para kazanın, zarar etmeyin diye elimden gelen her şeyi yapıyorum sevgili dostlarım. Sizler de ücretsiz desteğinizi lütfen esirgemeyin. Şimdiden destek olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar videoyu bitirmiştim ama e, düşüşün devam ettiğini tekrar sizlere göstermek istedim. Bakın fonlamadan sonra çakılışı görüyor musunuz? Yani işte bundan bahsettim. Ee, sizler eğer long girmiş olsaydınız, fonlamadan haberiniz olmadan bir long işlemi girmiş olsaydınız çok kötü zararda olacaktınız. Ee, bunu yaşamamanız için elimden geldiğince bu videoyu detaylı olarak sizlere anlatmaya çalıştım.